Arkadaşlar merhaba. 5 Aralık Perşembe ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.20'de bir maiden koşuyla başlıyor. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1500 metre çim pistte start alacak. Koşu 50 binlik bir maiden satış koşusu, 44 bin dolar toplam ikramiyesi var. Biraz zor bir koşu. 7 numaralı More For Sure Irad Ortiz Jr. ile start alacak. 90 binlik maiden koşudan bu maiden satış koşusuna gelen bir isim. 3 numaralı La Cantera son startında favori olduğu 35 binlik maiden satış koşusunda 1670 metre çim pistten kuma alınan yarışta ikinciliği var. Tyler Gaffalione ile şansını deniyor bugün. 1 numaralı Better Than Better Michael Vasquez de start alacak. O da son startı 3 grup bir koşuda ondan önce 1500 çimde bir ikinciliği var. Yarım boy farkla. 4 numaralı Abundant Love Horacio Karamanas'la start alıyor. O da 60 binlik maiden koşulardan bu satış koşusuna geliyor. Burası koşu sürprize açık bir koşu. Fazla isim yazmaya gayret edin. 8 numaralı Princess Claudia Vino Rosso yavrusu Javier Castellano ile start alacak. 5 numaralı Palmo Mitol yavrusu David Egan'la ve 2 numaralı Anel Joe Bravo ile bu koşuda şans verdiğim isimler, diğer isimler. İkinci koşu bir maiden satış koşusu, 3 yukarı İngilizlere mahsus 1300 kumda start alacak. Koşu 25 binlik bir maiden satış koşusu, 36 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Coldstream Justify yavrusu 350 bin dolara satın alınan bir isim. Saffie Joseph Jr. antrenörlüğünü yaptı. Edgar Zayas'la start alacak. Aynı jokeyle kariyerin ilk startında 1200 kumda son anda geçilerek yarım boy farkla ikinci olmuş. 6 numaralı Tiux Ibzel Jaramillo ile start alacak. Kariyerin iki startında da 1200 ve 1400 kum pistteki koşularında ikincilikleri olan bir isim ve 2 numaralı Mohawk River Irad Ortiz Jr. ile start alacak. O da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Üçüncü koşuya geldik. Üç yukarı İngilizlere mahsus 1000 tapeta'da bir satış koşusu, pardon. Koşu 12.500'lük bir satış koşusu, 26.000 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Zio Lorenzo ile başlıyoruz. Son startında Edgar Zayas'la bir ikinciliği var. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. 1000 metre tapeta'da bu ikinciliği. 3 numaralı Blue Spearman Lionel Reyes'e start alacak. İki önceki startını 1100 tapeta'da satış koşusunu 1.03.24 ile kazanıyor. Önceki startında bir ikinciliği var. Yine 1100 tapeta'daki önceki startında. 2 numaralı Dr. Perry Joe Bravo ile start alacak olan bir isim. O da favori olduğu önceki startındaki satış koşusunu 1000 tapeta'da 58.13'te kazanıyor. Son startında da burun farkıyla bir ikinciliği var. Her ikisi de Joe Bravo ile start almış son iki startında. 4 numaralı Dundee, o da önceki starttaki satış koşusunu 1100 tapeta'da 1.04.5 ile favori olduğu koşuyu kazanan bir isim.
Ve 7 numaralı Hey Moon Irad Ortiz Jr.'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22'de başlıyor. Bir maiden satış koşusu 1670 tapeta'da iki yaşlı İngilizlere mahsus 17.500 dolarlık bir maiden satış koşusu, 27.000 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı School Hunter'la başlayacağız. Hunter AP yavrusu Edwin Gonzalez'le start alıyor. Son startında bir ikinciliği var 1670 tapeta'da. Aynı koşuda üçüncü olan 3 numaralı Premiado var. O da önceki startında ikinciliği yakalamış. Javier Castellano ile bugün ilk kez start alıyor. 1670 tapeta'da yine önceki startındaki ikinciliği. 1 numaralı Rising Sun iğdiş edildikten sonraki ilk startında Edgar Perez'le ve 4 numaralı Signal Caller Dryden Van Dyke'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Beşinci koşu bir satış koşusu 1100 tapeta'da 3 kardeş İngilizlere mahsus maiden yazıyor ama satış koşusu olacak bu. Koşuya bakalım. Koşu 35 bin dolarlık bir satış koşusu, 1 bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da 4 numaralı Hub City son 5 startının 4'ünü kazanmış bir isim. Ancak kazandığı maiden koşuda 4 önceki startında protesto sonucu ikinciliğe atılıyor. Daha sonra 1000 metre tapetadaki maiden koşuyu 57.47 ile 1100 ve 1100'deki tapetadaki satış koşusunu 1.03.94, önceki starttaki 1000 metre tapetadaki koşuyu da 56.80 ile kazanıyor. Yarım boy farkla son startında bir ikinciliği var. 1100 metre tapetada bugün Irad Ortiz Junior faktörüyle bu grupta koşuyu kazanmaya en yakın isim. Altıncı koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir maiden koşu. 65 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Kariyerinin ilk startında 4 numaralı Sweet Coffee Emisael Jaramillo ile Caravaggio yavrusu. 5 numaralı American Surfer American Pharoah yavrusu Irad Ortiz Jr. ile 3 numaralı Candy Booze Candy Ride yavrusu Edgar Zayas'la 11 numaralı Silver Frame Flame Away yavrusu Sammy Camacho ile ve 10 numaralı Striver Uncle Mo yavrusu Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim öncelikli isimler. Diğer bir Amerikan Pharoah yavrusu I Never Lie Amerikan Pharoah yavrusu 9 numaralı ve 7 numaralı High Breeze Jorge Ruiz'le burada şans verdiğim diğer isimler. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1000 metre tapeta pistte start alacak. Koşu 20 binlik bir şartlı satış koşusu, 31 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Mr. Narcissistic'le başlayacağız. Son 7 startının 5'ini kazanmış bir isim yanlış hatırlamıyorsam. Burada gördüğümüz son 6 koşusunda ki 4 yarışı.
1000 metre tapetadaki önceki startındaki satış koşusunu 56.44 ile, ondan önce bir yarım boy farklı ikinciliği var. Ondan önce de 1100 kumda, düzeltiyorum, tapetada ve 1000 tapetada kazandığı 3 tane koşu var. 11 Nisan'da sonuncusu burada gördüğümüz 1000 tapeta 58.36, 1100 tapetalarda 1.03.48, 1.02.85 kazandı. Diğer koşular büyük bir ihtimalle bugün favori çıkacaktır. Rakip olarak da 2 numaralı Mr. Kelly. Son startındaki satış koşusunu 4.5 boy farkla 1100 tapetada 1.03.69'da kazanmış. Edgar Perez de aynı jokeyle start alacak. Bir de 5 numaralı Hills the Soul Jose Morales'la koşuda şans verdiğim diğer isimler rakip olarak 6 numaralı Mr. Narcissist kazandığı koşu derecesi 1000 tapeta 56.31. Geldik 8. koşuya, bir maiden satış koşusu 1670 tapetada 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 25 binlik bir maiden satış koşusu, 36 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Love to Ride ile başlayacağız. Tyler Gaffalione ile start alacak olan 3 grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 6 numaralı Apache Mu Edgar Zayas'la start alıyor. İki önceki startta bir ikinciliği, son iki startında da üçüncülükleri olan bir isim. Çim pistte 1500-1600 ve çim pistten kuma alınan önceki startı bunlar. 3 numaralı Beauty Bolt Richard Bracco ile start alıyor. Son startta bir ikinciliği yakalamış. 1100 tapeta'da. 8 numaralı Regaman, o da son startında bir ikinciliği var. 1700 çim pistten kuma alınan yarışta. Bütçeniz müsaitse 4 numaralı Tricky Tiger üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim yazılabilir bu ayakta. Geldik son koşuya. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1500 çimde start alacak. 20 binlik bir şartlı satış koşusu, 43 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Reminder'la başlayacağız. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor bugün. Son 4 startında bir listed ve bir satış koşusunda 1500 ve 1600 çimde boyun farkıyla iki tane ikincilik elde etmiş son 4 startında. 3 numaralı The Man Up Front Luca Panici ile start alacak. Son starttaki üçüncülüğü bir boydan az bir farkla 1600 çimde. 5 numaralı Test Factor son starttaki üçüncülüğü bunun da boyun farkıyla 1000 metre çim pistte Edwin Gonzalez ile start alıyor. The Factor yavrusu. 6 numaralı For the Chief Edgar Perez ile start alacak olan isim, o da önceki startındaki maiden koşuyu 1700 çim pistten kuma alınan yarışı 1.43.99 ile kazanmış. İki isim daha yazabilirsiniz. Burada bir numaralı Iris Dream Jorge Ruiz'le üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve 4 numaralı Awesome Crusader önceki startında boyun farkıyla ikinciliği var. 1000 metre tapeta pistte.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu 7 numaralı. Birinci koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.20'de start alacak. 7 numaralı For More For Sure. 3 numaralı La Cantera, 1 numaralı Better Than Better, 4 numaralı Abundant Love, 8 numaralı Princess Claudia, 5 numaralı Smart Lisa ve pardon 5 numaralı Palmo ve 2 numaralı Anel. İlk koşu 3 numaralı Goldstream, 6 numaralı Sioux, numaralı Mohawk River. 3. koşu 5 numaralı Zio Lorenzo, 3 numaralı Blue Superman, 2 numaralı Dr. Perry ve 4 numaralı Dandy. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22'de start alıyor. 6 numaralı School Honor, 3 numaralı Premiado, 1 numaralı Rising Sun, 4 numaralı Signal Caller. 5. koşuda 4 numaralı Hub City koşuyu kazanmasını beklediğim isim. 6. koşu 4 numaralı Sweet Coffee, 5 numaralı American Surfer, 3 numaralı Candy Boots, 11 numaralı Silver Flame, 10 numaralı Striver, 7 numaralı High Breeze ve 9 numaralı I Never Lie. 7. koşu 6 numaralı Mr. Narcissistic koşunun favorisi çıkar. 2 numaralı Mr. Kelly ve 5 numaralı Hills the Soul rakipleri olur. 8. koşu 5 numaralı Live to Ride, 6 numaralı Apache Mu, 3 numaralı Beauty Bolt, 8 numaralı Regimen ve 4 numaralı Tricky Tiger. Son koşuda da 7 numaralı Reminder, 3 numaralı The Man Up Front, 5 numaralı Test Factor, 6 numaralı For the Chief, 1 numaralı Iris Stream ve 4 numaralı Awesome Crusader şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şans diliyorum.